İbrahim emmi sana ne İbrahim derler?
Bana Topal İbrahim derler.
Ayağın neden topal oldu?
Ayağım şimdi eskiden e, çift öküzlerimiz vardı, öküzler. Çift sürerdik, çift.
Hı.
Onu kefen almaya giderdik. Dağdan kefen alırdık. Kefenler var şimdi, şu tikenli kefenler.
Hı.
Onu alırdık, ütülerdik. Orada ateş yakar, ütülerdik. Merkebe doldururduk. E, harallara basardık. Harallar olurdu, çuval.
Hı.
Ona basar, merkebe yükletirdik.
Hı.
Onu getirirdik dışarı bir e, evin bir köşesine yığardık.
Hı.
Onu da e, keserine, çekicine düver, doğrar, mallara, mesela öküzlere verirdik.
Hı.
Kışın öküzlere yemesi için verirdik. Ben de yeni bir ev yaptırdım. Gece e, babam rahmetliğin üzere aktı.
Hı.
Üzere akınca ki adam sedirde yatıyor. Benim gibi topalı da adam. Sedirde yatıyor, başka yere çekilemiyor. Çekil, çekilmiyor. Biz nereye akmıyorsa oraya gidip çekilip yatıyor. O adam zaten gidemiyor. Duramadım. Vicdanım razı olmadı. Kalktım. Dedim şu adamın üzerine bir lo çekeyim dedim. Gece. Eskiden ışık falan yoktu böyle.
Hı.
Ee, şey çam yaktım, çam şu çıra var ya, çam.
Hı.
Çamı yaktım. Damın başına çıktım. Lo, lo var, lo'la lo'lardık evveli. Ee, damın başına çıktım. Damın başından ön bir kere gittim damın alnına. Tekrar geri dönüş yaptım. Geri gelirken daha ileride dam var diye kendimi uçuruma atmışım. İleri atmışım kendimi.
Allah Allah.
İleri atınca arkam sırada lo geliyor.
Hı.
Bereket versin lo. O aldığımız kefenin, yığdığım kefenin üstüne düşünecek. Oradan zıplıyor kefen böyle attırıyor, benden aşırı salıyor lo. Lo da üzerime düşüp beni hiç edeceğimiş yani.
Hı.
Lo aşırı gidiyor. Benim ayağım orada kırılıyor. Şimdi komşudan em, bizim emminin oğlu var. İsmail derik. O ona haber ediyor bizim hanım. Bu diyor ki bizim e, baba bu diyor eşeği eşek gelmedi. Nereye gitti diyor yavrum diyor bizim hanıma. O da diyor ne bileyim baba diyor. Çık bakalım şöyle diyor nereye gitti bu diyor. Adamlar hiç haberler olmuyor. Karda yağıyor üzerimizden. Karda çılgından yağıyor. Geliyorlar ki ben bir damın cöbürlüğünde oraya taşın üstüne düşmüşüm orada e, şiir, e, horlayıp oturuyorum. Oradan geliyorlar beni hobuc ediyorlar. Eve çıkar diyorlar. Eve çıkarınca bu salı bu evvel kocabaş durdururlar var Sayın Bey'de kocabaş durdu niye derler bir tanın belki desem.
Durdu hocam.
Durdu Hoca.
Ha, ha onların evveli bir pikabı vardı. Başka araba da yoktu dürüst.
Hı.
Ona, ona adam salıyorlar. Yayan yavruda adam salıyorlar. Beni de bir sedyenin içine koyuyorlar. Aşağı okul var ya.
Hı.
Aşağı okulun oraya geldi, geldiydi yol. <clears throat> Oraya indiriyorlar. Ona bindiriyorlar. Beni Kozan'a, şey, Adana'ya salacaklardı. Kozan'a da varınca Kozan'da benim bir ablam var. Ablam diyor ki burada diyor yarım oğulların diyor. Yarım oğulları var Kozan'da zengin eski zenginlerden. Yarım oğulların diyor bir diyor Mustafa diyor Akçan mı işte Mustafa Kaytancı mı şey mi diyor ne diyorsa. Bunun diyor ayağı kırıldı. Toktular kırıktan anlamaz. Burada bir sırıkçı var. Bunu bu sırıkçıya götürek diyor. Benden ötürü. Ablam da diyor ki sırıkçıya niye götüreceğim? Gidek buradan bir vasiyet tutak. Bunu götürmeyek. Gel eve el atayım bunu kardeşimi diyor. Gidek sırıkçıya alak gerek diyor. Oradan da sırıkçıya alıp geliyorlar. Benim ayağımı sarıyor yetmiş altı gün. Kozan'da ablam gelin orada yatmışım yetmiş altı gün. yetmiş altıdan sonra beni buraya aldılar geldiler. Buraya aldılar geldiler. Babam rahmetli de topal. Ben de topalım. Babam rahmetli kalkıverdi geldi. Gel, babamın rahmetli bastılı vardı.
Hı.
Hadi oğlum ya, bir yarışacak bakalım hangimiz yaracak dedi. Kendi topal ya. Kendi şakacı adamıydı. <laughs> Ben şöyle yürüdük. Yürüdük ama adam benden baba ileri gitti. Ben gidemedim. <laughs> Adam beni yardı. <laughs> Ona da gülüştüler. Millet de toplandı. Köylüler de gelmiş ayağa İbrahim diye gelmiş diye. Konu komşular da toplandı yanımıza. Ondan sonra şu <clears throat> benim şu anda bir he ne diyeceğim ayağım böyle yürürken kemik kemiğe gelmemiş çukur ağaçak çıkmış ağaçaktan yüzükten tık tık böyle benim kulağıma de geliyor bu bacağım. Dediler ki Dik Bekir vardı.
Hı.
Dik Bekir'i getir, getirin getirin.
Hı.
Bunun ayağını sardı, yeniden sardırak dediler.
Hı.
Bu, Dik Bekir'e benim biraderi Dik Bekir'e saldılar. Dik Bekir'e hayvanla binmiş aldı geldi. Beni bir muayene etti Dik Bekir. Dedi ki buna dedi balık yedirin, balık hış edin vurun bu kırık yerine. Sökülsün yeniden. Yeniden sökülsün. Bunu ben, ben dedi yerine getiririm dedi. Nece ben malın malların aşakları mesela yüzükten çıkarmış topal olurmuş ya onu getirirmiş adam. Aynı ona pay böyle dedi adam bana da. Ben de dedim ki eğer dedim benim dedim bu ayağımı yerine getirsen sana bir buzağlı inek veriyorum dedim. Arkası buzağlı bir inek vereceğim dedim adama. Adam gitti niyeyse iki hafta sonra on beş gün sonra adam e, geldi benim ayağımı şey etmeye, e, çekmeye.
Hı. Hı.
Beni yatırdılar şöyle. Ayağımı kolunu bağladılar. Şu eskiden örme kolanı deste çekerler kolan var ya. Ondan bağladı şöyle. Şöyle iki ayağımı şöyle sündürdüler. Bu ayağım şundan bir tutam noksan.
Şu ayağım, kırık ayağım. Bu sefer buna bağladı. Şuraya da bir kazık çalktı. Şu kolumun şu yarısı kadar bir kazık şey etti. Onun iki arasına soktu. Çekerken çekerken kıvradıkan kıvradıkan. Şimdi benim bura belimden aşağı burası sökülmeye başladı. Nefes aşağı. Sen onu kıvradıkça düşüyor ya, çekiliyor ya.
Ya evet. Sağlam adam çekiliyor.
Ben de katlanamadım. O anda katlanamamışım. Sen gavur musun demişim adama.
Ama o <laughs> daha da dönme yok.
He, adama sen gavur musun? Ben he, ben öyle deyince adam bırakıvermiş.
Ama o.
He, işte ama he, birini derim birini vururum. Ondan evvel de bir sırıkçı geldi. Oğlum dedi, bunu dedi sen o diktekine çektirirsen dedi. Bu yüzüğün içine dedi şöyle ince ince kırılacağım dedi ama iplikler olur dedi. O kırılırsa dedi bu ayağını dedi şu omuzuna dat dedi, bu omuzuna dat dedi.
Doğru.
Sana yük olur dedi, buradan keserler senin ayağını dedi. Ondan da korktum ben. Bu sırıkçı da öyle aklıma yattı. Ondan da korktum. Ee, adama sen gavur musun diyecek adam bırakıvermiş. Adam bırakıvermiş hep yanında yani sonradan ben bayılmışım.
Hı.
Ben bayılmışım. Adam bırakıvermiş. Ee, sonradan diyorlar ki sen böyle diyecek diyor adam bıraktılar, bıraktı diyor. Ondan sonra e, adam e, git gitmiş işte ben şey etmişim. Beni niyete kaldırdılar yatağa sedire getirdiler gene böyle sedirin üstüne. Falan orada yattım ben işte. Sonra bastılar, çelik bastılar vardı koltuğumun altında iki tane. Yürürken yürürken bana yalnız şundan faydalandım o dikbekirin. Durmadan gezeceğim dedi. Yatağa yatağa kireçlemiş biliyor musun? Hareket kan hareket etmeye etmeye kireçlemiş. Durmadan gezeceğim, durmadan gezeceğim. Ammardan ammara, duvardan duvara böyle geze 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 ayağım açıldı. Açıldı diye birini kaldırdım attım altı ay sonra. Sonra sonra bir sene sonra ikisini de kaldırdım attım. Şükür Allah'a bu ana geldik işte.
Şimdi az kısa değil mi sol ayağı?
Bu ayağım kısa bak görüyor musun?
Ha.
Bir, bir, bir tutam kısa.
Bir.
Bak bir, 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 bir tutam kısa bak.
Namaz kılar, kılarken namaz kılarken biri yüksekte kalıyor ayağını.
Tamam.
Yoksa e, eskiden e, işte e, hastaneye bir güzel bir hastaneye gösterir adam ayağı bu şekilde kalmazmış.
He.
Askerden geldikten sonra oluyor bu adam. Asker ne yap yapıyor? Askerde hatta merasim çalışmış İzmir'de.
Ya, ha. Bak Kozan'a gittikten sonra Adana'ya götürerek demişler ya,
He.
Rahmetlik.
gitseler.
Ondan sonra akşam olduktan sonra gelirler. Herkes gelir. Sıra bir eskiden şey yoktu, zoba yoktu. Şöyle ocaklık vardı. E, odunları dayardık büyük kütükleri. Uğruna da bir ufak maşala. Onu yakardık. Ondan sonra derdi babam rahmetli şimdi kaldırırdı Mehreli bağ. Mehreli bağ indim ola yemene, çadırını kurdum ola çimene diyen türkü söylerdi. Bir de emmimiz vardı, Kamalı derler.
Hı.
Onun emsalı yani babamın emsalı. Bir de emmimiz vardı. Onunla bile koşulatmaya türkü söylerler. Söyledikten sonra derdi ki babam rahmetli şakacı adamıydı. Kaynananızın göbeğine dersin oğlum derdi. <laughs>
Hı.
Hı.
Kaynananın göbeğine dersin oğlum derdi. Şimdi
Hı.
adamlar şimdi içinden türkü bilenler, türkü bilenler çıkar şimdi kaldırır.
Aç açma. Hı.
Ahiyle bir türküyü kaldırır.
Bir tane sen kaldır bana hadi.
<laughs>
Hadi vay. Şimdi tam tam yerine geldik. Hı.
Ya hatırlayamıyorum birader.
Hadi gözünü sever. Ha.
Vallahi sıkı, bak biraz, biraz heyecanlandım, sıkılıyorum ya Allah var şimdi.
Demin dedin ya söyle.
<laughs> Kusura bakma.
Hadi bakayım bir kaldırıver.
O bayağı dediğin e, e, şeyden işte hadi bakalım
Hadi.
Hı.
onu söyle bakalım hadi.
<laughs> Bak diyor, diyor bunu bitireyim de.
Ha.
Ha bitir hadi bakayım.
<laughs> Babam rahmetli kaynananızın göbeğine dersin oğlum derdi.
Ha. He.
Şimdi içinde iyi türkü bilenler böyle boz, bozda havası, yüksek hava alırlardı adam eli kulağı asardı bir söylerdi.
He.
Böyle yani o diye zingirderdi Allah var.
Hı.
Ya ya.
Şimdi o kimisi de yalan söylermiş. Bilmezmiş adamcağızın türküyü biliyorum dermiş demiş yani misafir olmak için. Biliyorum dermiş. Derdi ki babam rahmetli oğlum bak bende bir ahlak var derdi. Gecenin saat bir olsa gene kovarım derdi. Yalan söylemeyeceksin, türküyü biliyorsan söyle derdi. Söylemiyorsan geç saatin, gecenin saati bir olsa gene kovarım sizi derdi. Babam rahmetlik. Ahiyeyle gülüşürlerdi böyle arkadaşlar da ahiyeyle böyle gülüşürler. <laughs> Öyle yani babamdan duyuşum yani böyle şey sakal adamıydı. Gideni çığırırdı Allah var böyle öğlen mahalle olsun şey olsun gelin oğlum buyurun ekmek yiyek yemek yiyek diye böyle çığırırdı rahmetlik.
Bir türkü attı türkü.
Araya bir türkü katak bakayım şimdi. Ha.
<laughs>
Türkü atma baba hadi be.
Hadi bakalım.
Lan oğlum ben ne ne ne, ne söyleyeyim ki ya?
Ya dediğini, bayağı
<laughs>
Bende vardı.
dediğini söyle bakalım ya.
Gazetenin.
Sesim sedam yok pek o işe.
Ya oldu hatta hadi ya.
Ya dükkanlarda dükkana çağırdın az mı çağırıyordun hadi be.
He.
Hep yazdım.
He.
Kapıdakine çağırıyordum.
Çok seviyorum.
Hı?
Kapıdakine çağırıyordum abi.
Böyle yerim serbest oldu mu, böyle şey oldu mu çığırırım. <laughs>
Bunları kovak mı dışarıya? Hı.
Yok olmaz olmaz.
Yok yok çekinme çekinme.
<laughs>
Hadi.
Hı.
Ya çekinecek baba türküyü bildikten geri.
He.
Hadi bakalım. Hadi kulağa at bakalım bize. Hadi.
Zimmetle ayrılık bestesi yapan, beni düşünceye salan geceler. Ah geceler, beni düşünceye salan geceler.
Bravo.
Yeter artık yeter bu kadar çilem, mahrem eliniz gelmez mi dilem? Ruhumda titreyen son ruhu kapan, ağır mı saçların yalan geceler.
Ah geceler, beni düşünceye salan geceler.
Bravo. Hani alkış?
Ha söyler söyler.
Va- vallahi.
Bunda var var türkü çok da. Biraz nefes.
Baştan al.
Baharda kuşlar öter, sevda yürekte tüter, sevda yürekte tüter. Aşık nazdan osanmış, aşık nazdan osanmış. Yeter bayanım yeter, yeter bayanım yeter. Bay bayansız olamaz, bay bayansız duramaz. Bu Tanrı'nın işidir, kimse çare bulamaz. Bu Tanrı'nın işidir, kimse çare bulamaz. Bayan dedik bayına, girdik Mayıs ayına. Bayan dedik bayına, girdik Mayıs ayına. Sütler kaymak bağlamış, haydin gelin sabah çayına. Sütler kaymak bağlamış, haydin gelin sabah çayına.
Yüreğine sağlık. Yüreğine, diline sağlık.
Benden iyisine mi gittin şimdi sen dedim. Biliyor musun?
Hı.
Dedi ki namus ölüğün körü dedi. Zorla, ama kadını zorla götürdüler.
Hı.
Zep diye sürdüler gittiler. Benden iyisini mi alın, benden güzelini mi alın? <laughs> Dedim güzel ama da gülüştük.
Evet tabii zaman geçti artık.
<laughs> Evet, zaman geçti canım.
Ya, ya zorla gidiyor işte.
Hiç türküsünü söylemişsindir de aklına gelmiyor herhalde.
<laughs> Yok, bu Mehreli Bağ varmış, eski Mehreli Bağ türküsü söylerlermiş.
Hı.
Mehreli Bağ'da indim ola yemene, çadırını kurdum ola çimene. Daha işte var da oraları hatırlayamıyorum. Türkü söylerlerdi. O avşarlara derdi ki babam rahmetlik, kaynananızın ki bana dersin oğlum derdi, sıra size geldi derdi.
Hı.
Onlar da bilen söylerdi, bilmeyen de çekinirdi. Babam rahmetlik derdi ki gece saat bir olsa oğlum gene kovarım derdi. Yani türkü söylemezseniz derdi.
Sen bir Karacaoğlan kaptır ben bu arada.
<coughs> Der Karacaoğlan'dan aman Natiye, aman Natiye, göz ağzını benzettim yavrum aman kutuya. Eğiler düşmüş de yer yar, aman kötüye, aman kötüye. Çekip gider elleri kınalı, kınalı.
Darılma sevdiğim söylenen söze, söylenen söze, ne hoşça yakışmış da benlerin yüze. Şon Arabistan'ı da, şon alemi bize, çeker gider elleri kınalı. Şon Arabistan'ı da, şon alemi bize, çekip gider elleri kınalı.